Merhabalar, Beril Şengil ben. Kastamonu Üniversitesi son sınıf beden eğitimi antrenörlük öğrencisiyim. Bugün size Şeyh Şabani Veli Camisi'ni tanıtacağım. Biraz Şeyh Şabani Veli'den bahsetmek istiyorum. Ee, Pir Şeyh Şabani Veli Hazretleri Kastamonu Taşköprü ilçesinde Gökçeağaç e, bucağında bağlı Çakırçay, e, Çakırçayı köyünde Çimder Mahallesi'nde dünyaya gelen Hazreti Pir'in doğum tarihi hakkında kesin bilgi bulunmamaktadır. Müze kayıtlarında bin dört yüz doksan yedi tarihlerinde rastlanmıştır. Ancak bu bilginin yanında notta bu tarihin kesin olmadığı ifade edilmiştir. Hazreti Pir henüz dünyaya gelmeden babasını kaybettiği için üç yetim, üç yetim, üç yaşlarındaki kendisi annesini kaybettiği için öksüz kalır. Daha sonra hayatı hayırsever bir hanımın yanında geçer. Bu hanım Şab- e, Şaban'ı Efendi'yi manevi evlatlığı olarak kabul etmekle birlikte tahsilini yapmasında maddi ve manevi yardımlarının esirgememiştir. Hatta tahsilini tamamlaması için İstanbul'a göndermiştir. Hazreti Pir ilk tahsilini Taşköprü'de yapar ve akli ve nakli ilimleri, özellikle Kur'an, hadis, tefsir ilimlerinde bilgilerini derinle-, derinleştirmiştir. Bu yüzden Kastamonu'ya gelir. Ancak memleketindeki tahsille yetinmeyerek ilim ve fazilet diyarı olan İstanbul'a gider ve tahsilini İstanbul Fatih Medresesi'nde tamamlar. Öğrenim yıllarında güzel ahlakı, ağırbaşlığı ve çalışkanlığıyla hocaların tevazu gösterir. Şeyh Şabani Veli Külliyesi'nden bahsetmemiz gerekirse, e, Seyyid Sünnet Efendi tarafından bin dört yüz doksan yılından önce vücuda getirilmiştir. Külliye bünyesinde cami, türbe, der-, dergah, kütüphane, asa suyu ve şadırvan ile dergah evleri mevcuttur. Vakıflar İdaresi e, tescillidir. Dergah evlerinden bahsetmemiz gerekirse biraz cami ile aynı tarihlerin caminin e, binası tarafından yaptırıldığı tahmin edilir. Dergah bin iki yüz altmış bir bin sekiz yüz kırk beş yılında Sultan Abdülmecit emriyle Kastamonu Kaymakamı Salih Ağa tarafından şekil tamir edilmiştir. Altyapılar yenilenmiş ve külliye ihaat duvarı çevrilmiştir. Günümüze ulaşan iki konak arasındaki müze binası bin üç yüz on sekiz bin dokuz yüz yılı Azdavaylı Mahmut Paşa tarafından yaptırılmıştır. Müze olarak kullanılan ortadaki bina Hazreti Pir Şeyh Şabani Veli'nin özel eşyaları, dini tarikat, tarikat eşyaları ile Kastamonu e, halkına ait eserleriyle sergilenmektedir. Camiden bahsedersek eğer biraz, Seyit Sünnet Efendi tarafından bin dört yüz doksan miladi yılından önce yaptırılmış caminin ilk şekli bilinmemektedir. dokuz yüz seksen sekiz bin beş yüz seksen yılında üçüncü Murat Hoca'nın Mürşidi e, Şuda Efendi, Seyyid Sünneti Efendi Mescidini genişleterek bugünkü haliyle cami yaptırmıştır. Cami bin yedi yüz iki, bin yedi yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz elli yıllarında tamir görmüştür ve ibadete açılmıştır. Türbemiz ise e, Ömer Ketüda Ülema, Ülema ile halk tarafından bin yirmi bin altı yüz on bir yıllarında yaptırılmış. Sultanahmet'in Şehzadesi Sultan Osman zamanında Ömer Ketuda yapımına başlamış. Ancak yersiz harcamayla israf bahanesiyle Nasuh Paşa tarafından idam edilince inşaat yarım kalmıştır. İki yıl sonra ulema, ulema ve halkın katkılarıyla tamamlanmıştır. Türbeye doğu e, tarafından açılan Tali Kapı Vezir e, Kurşunzade tarafından bin yirmi sekiz bin altı yüz on sekiz yılında yaptırılmış ve harem denilen bir bölüm eklenmiştir. Kütüphane türbe ile aynı tarihlerde yaptırılmış. Dolayısıyla ba-, e, banisi de türbenin banileri olmalıdır. Günümüzde e, alt katı ibadethane, üst katı ise dernek olarak kullanılmaktadır. Asa suyu Mehmet Feyzi Efendi, Nuh Tufanı, Cebrail, Kabe civarından dört avuç, avuç toprak alarak dünyanın dört ayrı yerine atmıştır. Bu yerlerden birisi de Hazreti Pir'in civarıdır. Nitekim bölgesinde taşlık yapısı Mekke kayalıklarına benzediği gibi asa suyunun tat ve kokusu da zemzem ile aynıdır demiştir. Şadırvan e, vardır bir de. Fatma Hanım tarafından bin üç yüz on sekiz yıllarında bin dokuz yüz yılı arasında yaptırılmıştır. bin üç yüz on sekiz yılının Recep ayının ilk gününde yaptırıldığı rivayet edilmektedir. Şeyh Şabani e, Veli Külliyesi şu an hala e, korona nedeniyle açıktır. Ancak e, kütüphane ve buna benzer e, yerler şu anda korona nedeniyle kapalıdır.